Evet, Samet Özdemir Clash of Clans YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte elli dokuz mu olacak artık, elli sekiz ya da elli dokuz ya da altmış o civarda bir şey olacak. Başlıkta yazarım zaten. Arkadaşlar nasıl bir şey olacağını hafta sonu yükseltmemiz. Belki ar-, biraz ara verebilirim. Hani videolarım izlenmemeye başladı. Artık kızmaya başladım arkadaşlar. Ya izleyin ya da izlemeyin. Hani izlemek istemiyorsanız izlemeyin arkadaşlar. Zorlama yok kanalda, şey kanalda. Ama izlemek isterseniz de ab-, abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Özellikle görüntüleme yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizden tek ricam bu. Ayrıca bir bizi, bizi şöyle klanı görüntüleyelim. Bizi bu klan savaşı liginde bizi klanına davet edip klanında misafir eden Pikachu ailesine teşekkürlerimizi bir borç bildiririz. Klan lideri Mert Başkan'a teşekkür ederiz bizi kabul ettiği için. Ee, diğer bir klan da var arkadaşlar. Şimdi, e, şöyle göstereyim. Bu hangisiydi? Heh. Bu değil. Bir dakika arkadaşlar. Ee, H B K klanına da teşekkür ediyoruz arkadaşlar. O da bizim diğer hesaplarımızda, e, misafir ediyor arkadaşlar. Sungur Tekin ve Abdülhamit Han hesabımı. Ve eve konumuza geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Yükseltmeleri. İlk başta yükseltmemizi ne yapacağız? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Goblin fırını. Hemen şöyle bir gelelim. Şöyle bunu bitirelim. Bunu tekrardan bir yükseltmeye verelim. Bu bölge bu arada abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Videoların baş, videonun başında söylüyorum bunu. Ki, e, abone olun, beğenin, yorum atın demek istedim. Şimdi evet şöyle şu köşedeki malzemeyi bir birazcık ilerletelim. Evet, geçtik. Hemen bölgemize şöyle hızlı bir şekilde adım atıyoruz. Şunu bakalım ne kadar ilerletebileceğiz. Şöyle Goblin madenleri bölgemizdeki ilk malzemeyi yükselt, bo, max yapmış olduk. Yükseltme lafı söyleyemedim. Maxlamış olduk arkadaşlar. Ee, şimdi sıradaki hani ilerlemiş malzemeye şöyle çıkalım buradan. Evet. Ya da devam edelim arkadaşlar. Şu buradan devam edelim. Bunu Hemen yeni bölgemizdeki Kıvılcım, Mega Kıvılcım Atölyesi'ni biraz daha ileri. Hemen yeni bölgemiz. Evet. Dış ortamda çekiyorum arkadaşlar. Bu arada hayvan sesleri girebilir dışarıdan. Onun adına hemen şöyle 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 şöyle, evet, şöyle bir level daha kazandıralım ve şöyle ana hesabı Samet Özdemir Clash of Clans YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Esenle kalın, sağlıcakla kalın. Samet Özdemir Clash of Clans'ta kalın. Bay bay.